Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'tan Halk T V canlı yayınında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında bomba iddialar geldi. Erkan Baş yaptığı değerlendirmede, istismarcı tarikatla, uyuşturucu baronuyla, her türlü suçluyla fotoğrafı çıkıyor. Adı fotoroman Süleyman'a çıkmış birinden bahsediyoruz. Güç göstermeye çalışıyor dedi. Erkan Baş, Süleyman Soylu'nun atanmış bir bakan olduğunu ve kaderinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde olduğunu anımsatarak, kuşkusuz İçişleri Bakanı bir şey yaptıysa memlekette gündem olur ama bir taraftan hem kendisine söylemek hem de kendi duygumu ifade etmek istiyorum. Ömrü imzaya bakan birinden bahsediyoruz. Bütün siyasi ömrü bir imzaya bakıyor. Yarın Tayyip Erdoğan imza atsa ertesi gün dinozorları ve saçları olmayan Melih Gökçek olacak artık. Bu kadar kıymeti. Geleceğe ilişkin, Türkiye'nin geleceğinde bir siyasi figür olarak yer bulamayacağı kanaatindeyim. Bu zat genel başkanlık yaptı on beş on altı ay Demokrat Parti'de. Kendisine böyle bir fırsat verildi. Öyle bir yeteneği, öyle bir birikimi, çapı falan yok. Ben Türkiye'nin geleceğinde Süleyman Soylu diye bir figür olmayacağı kanaatindeyim. Belki yarın bile olmayabilir. Belki bu akşam bir kanun hükmünde kararname çıkar. Süleyman Soylu ortadan kalkar değerlendirmesinde bulundu.